Ve siz saygıdeğer hemşehrilerimizin, ülkemizin, milletimizin hizmetine sunmuştur. Ülkemize, milletimize hayırlı ve uğurlu olsun.
Evet, 24 muhabiri Melis Bakangöz konuyla konuklarla birlikte bu önemli günü yorumlamak üzere tören alanında bulunuyor. Sözü onlara bırakacağım. Melis Bakangöz, hepimize hayırlı uğurlu olsun memlekette. Siz tabii orada törenin içindesiniz. Daha bir yakından hissediyorsunuz o coşkuyu. Neler paylaşabilirsin bizimle?
Gökyüzünden katılıyor.
İbrahim Güneş, bu noktada 1915 Çanakkale Köprüsü'ndeyiz ve artık köprü açıldı. O simgelerin köprüsü artık açıldı ve burada gerçekten büyük bir coşkunun olduğunu söyleyebiliriz. Tabii Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önemli açıklamaları oldu. Onlardan birisi Kalkınma Köprüsü dedi 1915 Çanakkale Köprüsü için. Şimdi yanımda iki tane önemli konuğum var. Birisi Profesör Doktor Selahattin Kanten, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Biga Uygulamalı Bilimler Fakültesi Dekanı. Bir diğeri ise Doktor Öğretim Üyesi Yasin Gültekin, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Uluslararası Ticaret Lojistik ve İşletmecilik Fakültesi üyesi. Şimdi Yasin Hocam'la başlamak istiyorum. Hocam, Kalkınma Köprüsü dedi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Ne demek bu Kalkınma Köprüsü? 1915 Çanakkale Köprüsü bizi nasıl kalkındıracak?
Evet, şimdi burada biraz feribot geçişleri falan ön planda düşünülüyor belki ama biz ülke olarak açıkçası dış ticaretimizi geliştirmemiz, özellikle ihracat boyutuyla şu anda geçen yıl itibariyle %55'lik pazarımız olan Avrupa pazarı ile ilişkimizi çok daha ileri noktalara taşımak. Düzenli ve zengin olan bu pazara çok daha fazla mal satmamız gerekiyor ki kalkınmamızı gerçekleştirelim. Aynı zamanda oradan turizm açısından bir şekilde insanları bu tarafa çekip burayı cazibe merkezi olarak bir destinasyon haline getirmek istiyorsak bir şekilde bu bağlantı yollarını, altyapıyı hazırlamamız gerekiyor. Tabii ki Türkiye'de biz hükümetimiz de aynı şekilde insanların refahını arttırmak için hamleler yapıyor ama tabii bunun yanında belli hedefler de koyuyor. İşte ihracat oranlarımızı 500 milyar dolarlara yükseltmek gibi yüksek hedeflerimiz var. Bu hedeflere ulaşmak istiyorsak bizim bir şekilde bu tarz bağlantı yollarıyla desteklememiz gerekiyor. Aksi takdirde bu hedeflere ulaşmak güç olacak ve bu hedefler hem turizm açısından hem ihracat açısından biraz havada kalacak. Bugün şahitliğini gerçekleştirdiğimiz bu büyük muazzam projede bize özellikle bu kalkınma hamlesinde büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum. Tabii ki buranın direkt doğrudan etkileri olduğu gibi dolaylı olarak da birçok etkisi olacak. Bunları da
Evet, ne gibi etkiler mesela?
Örneğin son günlerde Yol Kuşak projesi çok gündemde biliyorsunuz. Kuzey Koridoru'nun tıkanmak üzere olması ve güvensiz bir durumda olması, Rusya, Belarus, Polonya hattının Bir şekilde Çin-Avrupa arasındaki orta koridorun çok daha gündemde olması ve bu hattın daha yoğun kullanılmasını gündeme getirdi. Dolayısıyla bu hat da özellikle Yavuz Sultan Selim ve Marmara üzerinden gidecek demir yolunda transit geçişlerinin İstanbul trafiğinde inanılmaz yoğunluğa yol açma ihtimaline karşılık bu hat orayı rahatlatacak, oranın trafik yükünü alacak.
Yine bununla birlikte özellikle tarım ürünlerinde de bir sevkiyatta, lojistikte ciddi bir gerçekten gelişme sağlanacak, değil mi?
Tabii tabii. Yani şu an baktığımızda özellikle bu Güney Marmara bölgesi, İç Ege bölgesi, bizim Çanakkale'miz aynı şekilde hem tarımıyla hem turizmiyle gerçekten ön plan çıkan bir bölge. Özellikle Bursa, o civar Güney Marmara'yı da buradan Avrupa'ya taşımayı planlıyoruz. Oradaki özellikle tekstil, otomotiv gibi teknoloji alanında katma değeri yüksek ürünlerin de Avrupa'ya taşınması açısından çok önemli. Dolayısıyla burayı işte şu an için bu bölgenin yaklaşık 41 milyar dolarlık bir hacmi söz konusu, ihracat hacmi. Bunu katlamak istiyorsak bu bağlantı yolu çok önemliydi. Çünkü artık günümüze geldiğimizde müşteride aradığı, baktığı en önemli nokta maliyetler önemli ama maliyetler kadar istediği zamanda ürünü ele geçirmek istiyor, elinde olsun istiyor. Dolayısıyla bu köprü en fazla öngörülebilirliği arttıracak ve belirsizliği geçiş sürecindeki o kuyrukları zaten tekrarlamak istemiyorum ama inanılmaz kuyruklar, belirsizlikler, işte bu bölgeni bir şekilde Bursa Yalova üzerinden Osman Gazi ile Yavuz Sultan Selim'le beraber Avrupa'ya işte Kapıkule, Hamzabeyli sınır kapılarından gidiş yolu artık buraya taşınmış olacak. Çok daha hızlı Avrupa pazarına ulaşmış olacağız ve bunlar Türkiye'ye çok büyük katkılar sağlayacak.
Evet, gerçekten Türkiye için kalkınma köprüsü demek doğru bir tabir.
Kesinlikle, kesin.
Çünkü dediğiniz gibi Türkiye'nin her bir yanından aslında lojistik olarak da, ihracat, ithalat olarak da fayda sağlayacak. Şimdi Selahattin Hocam'a dönmek istiyorum. Hocam, geçiş ücreti 200 lira olarak belirlendi.
Evet, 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 evet,
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan belirtti. Peki siz bir Gelibolulusunuz.
evet, evet.
Sabah da konuştuk bunu. Bir Gelibolulu olarak bu ücreti nasıl değerlendirirsiniz?
Şöyle, şimdi beklentinin altında bir defa onu söyleyeyim. Yani 15 euro artı KDV deniyordu. Tabii burada bir jest yaptığını düşünüyorum ben Cumhurbaşkanımızın. Şöyle, şimdi biliyorsunuz maliyetler artıyor. Her alandaki maliyetler, girdi maliyetleri, yani özellikle petrol fiyatlarındaki ve enerji fiyatlarındaki maliyetler. Burada açıkçası belirlenen fiyatı ben uygun buluyorum. Dolayısıyla özellikle gemiyle kıyasladığımızda yarı yarıya gibi bir oran söz konusu. Tabii ilk başta vatandaşlar ve işletmeler şunu düşünecektir.
Zaman maliyeti çok önemli burada. Zaman maliyeti nedir? Yani fayda maliyet analizi yaptığınız zaman hem birey olarak hem bir işletme olarak sizin fiyat yükseldikçe katlanacağınız zaman birimi azalıyorsa ama diğer yandan fiyat indikçe katlanacağınız zaman maliyeti oldukça artıyorsa ki 5-6 saatleri ki büyük araçlar için bu 7-8 saati bulabiliyor. Yoğun dönemlerde daha da fazla uzayabiliyor. Bu ciddi anlamda sevkiyat planlarını tüm lojistik zincirindeki entegre süreçleri etkileyebiliyor. Depolamadan sevkiyata kadar, teslimata kadar teslim sürelerini etkiliyor. Ama bireysel düzeyde de yani ben bir Gelibolu olarak kendim bireysel aracımla mesela Gelibolu'da hiç geçiş yapamıyorum ben. Çünkü şehir lojistiği anlamında Gelibolu'ya giriş yaptığınızda şehrin dışarılarına varan hatta şehrin içindeki 2 kilometrelik hat boyunca yoğun bir kuyruk, hatta şehrin dışına 2-3 kilometreye varan totalde 5-6 kilometrelik kuyruklar görüyorsunuz. Bu çoğu zaman Lapseki bölgesinde de böyle oluyor. Dolayısıyla burada özellikle yoğun dönemlerde vatandaşların köprüyü kullanacakları anlamında ben değerlendiriyorum.
Gayet
Evet, fiyatı uygun buluyoruz. Yani ben şahsen uygun buldum.
hem vatandaşın hem de aynı zamanda dediğiniz gibi lojistiğin rahatlatacak bir köprü oldu.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki çok teşekkür ediyorum hocalarıma. Tabii hava da soğuk olduğu için çok da tutmak istemiyorum. Size eklemek istediğiniz bir şey mi vardı hocam?
Ben özellikle bu ek maliyetlerle alakalı ufak bir ekleme yapmak istiyorum. Burada bu hat çok yoğun kullanılan bir hat açıkçası lojistik açısından. Özellikle ürün taşımacılığında maliyetlerin çok daha aslında yüksek olduğunu biliyoruz. Bu bozulabilir ürünler olabilir.
Tabii. Tabii.
Proje taşımacılığı özellikle tehlikeli mal taşımacılığı süreçlerinin burada çok fazla aksadığını, işte sıralarla o soğutma ünitelerin sürekli çalışıp yakıt maliyetini yükselttiğini ya da malum şu anki rüzgarı da görüyorsunuz. Bura çok rüzgar alan bir bölge ve burada sürekli olarak rüzgar türbinleri kuruluyor ve bunları kurarken rüzgar türbinlerinin taşınması havaleli ürün olarak geçiyor.
Tabii. Tabii.
Normal
Proje taşımacılığı.
standartların çok üstünde yükler bunlar.
Evet.
Feribotla bunları taşımak çok imkansız ve bunların hepsi maalesef işte Osman Gazi üzerinden Avrupa'ya geçişini yapıyordu.
Tabii, tabii.
Üretimleri buraya çok yakın bölgelerde olmasına rağmen maalesef yolu gereksiz yere çok uzatıyor ve bu tarz özellikle ürünlerin taşınması, bunların eleştirme işlemleri de aynı şekilde. Feribota aktarma süreçlerinin çok büyük maliyetleri, işte vinç maliyetleri, aktarım maliyetleri. Dolayısıyla bu tarz konularda da bu köprümüz bizi çok rahatlatacak ve bu bölgeye özellikle ciddi bir hareketlilik getirecektir.
İnşallah. İnşallah.
Peki Malkara Çanakkale yolu da açıldı bugün aynı zamanda.
Evet.
Evet.
1915 Çanakkale Köprüsü'ne ek olarak. Bu otoyol da çok ciddi bir noktada ve stratejik bir noktada oldu, değil mi?
Evet, şimdi şu şekilde tabii ki bu puzzle'ın bir parçası. Bir tarafta İstanbul Havalimanı, diğer tarafta işte otobanlar, diğer tarafta Yavuz Sultan Selim, Osman Gazi, Marmaray, Avrasya, bunların hepsi birleştiğinde zaten bir kalkınma ortaya çıkıyor.
Çok kapsamlı stratejik bir planın sonucu.
Tabii tabii, yani bu
Evet.
Çok büyük bir başarı.
yalnızca evet, buranın halkına özel yapılmış bir durum değil açıkçası.
Tabii yani, tabii tek bir proje değil.
Tabii tabii.
Bütünleşik ve sonu muhteşem bir eserle biten bir proje.
Bütün Yani peki İstanbul'dan çıktığımızda şu anda bu köprüden geçtiğimizde İzmir'e kadar mı gidebiliyoruz? Nasıl bir süreç var önümüzde?
Ya İzmir'e kadar otobandan kesintisiz gidebileceğiz. Tabii bundan sonrası da olacak.
İnşallah.
Buralara artık biz demir yolunu da bekliyoruz. Artık Bursa'ya kadar geldi. Hızlı treni de bu bağlantı yollarıyla bir şekilde entegre edip bizim lojistik süreçlerimizi çok daha güçlendirmemiz lazım. Çünkü jeostratejik konumumuz gerçekten önemli.
Tabii, tabii.
Günümüzde bunu tekrar tekrar vurgulayacağız ama Türkiye şu anda üretim ve tüketimin orta noktasında.
Tabii.
Bir tarafta Çin, diğer tarafta Avrupa pazarı ve de biz ortadayız. Bir şekilde bu koridor kullanılmak zorunda ve biz bu koridoru çok güçlü tutmak zorundayız.
Şimdi şunu anlatmamız lazım Melis Hanım.
Yani evet.
Şimdi ülkenin jeopolitik konumu dünya siyasetindeki ülkenin yerini ve önemini gösteriyor. Ama bununla beraber Türkiye'nin jeopolitik konumu ki ne var burada? Coğrafi konum, topografik, klimatik şartlar, kültür, üretim kapasitesi ve tabii ki deneyim ve üst yapı ve altyapı olanakları bir bütün olarak değerlendirdiğimizde bunların hepsi Türkiye Cumhuriyeti'nin dünya siyasetindeki gücünü ve konumunu gösteriyor. Fakat bununla beraber tabii ülkenin politikasının yönünü de bir anlamda belirliyor jeopolitik konum.
Tabii ki.
Şimdi şunu çok iyi bilmemiz lazım. Jeopolitik konum bunu yaparken ya da jeopolitik dediğimiz olgu ülkenin aslında politikasını belirlemiyor. Politikayı belirleyecek olan stratejik düzeydeki yönetime veri sağlıyor. O halde bu açıdan baktığımızda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'nin stratejik liderliğinde hazırlanan bu yatırım silsilesinin aslında son derece Türkiye'nin jeopolitik konumu itibarıyla hedef pazarlarda edileceği başarının altyapısı olduğunu anlarız. Yani burada çok ciddi düzeyde bir hazırlık var. Çok ciddi düzeyde bir hazırlık var. Dolayısıyla da bu bir tek yatırım değil, ciddi anlamda stratejik planlar zincirinin bir sonucu ve büyük bir emek var, büyük bir planlama var, büyük bir gayret var. Ve ben Yani emeği geçen herkese şükranlarımı arz ediyorum. Bir Türk vatandaşı olarak milletim adına da şükranlarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hocalarım Profesör Doktor Selahattin Kanten ve Doktor Öğretim Üyesi Yasin Gültekin yayın konuklarımız ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşliğinde 1915 Çanakkale Köprüsü artık açıldı. İlk bir hafta ücretsiz ve ardından da 200 lira olarak maliyeti belirlendi ve Kalkınma Köprüsü dedi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Burada coşkulu bir kalabalık vardı ve aslında gerçekten de bu orta koridorda bulunan Türkiye'nin, ülkemizin kalkınma koridoru olduğunu bir kere daha 1915 Çanakkale Köprüsü'yle anladık diyelim ve tekrar stüdyoya dönelim.